İyi akşamlar arkadaşlar. Yine bir arkadaşımız gönderdi. 9. sınıf fizik karışımların özkütlesi sorusuyla ilgili bir sorumuz var. Konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Çap Yayınları 9. sınıf fizik seti 1. fasikül sayfa 67 3. soru. Sorumuz şöyle. Kütleleri ve sıcaklıkları eşit, hacimleri ise 3V ve 5V olan iki sıvı birbirine türdeş olarak karıştırılıyor. 3V hacimli sıvının öz kütlesi 2D olduğuna göre karışımın öz kütlesi kaç D olur? Bir kere D karışım neydi arkadaşlar? Toplam kütle M1 artı M2 V1 artı V2 idi. Burada bir özel durum yok. En genel hali bu. Şimdi kütleleri eşit diyor. O zaman birinci madde M artı ikinci madde M. Hacimleri ise birinci madde 3V artı ikinci madde 5V arkadaşlar. Dolayısıyla burada karışımın öz kütlesi ne olur? 2M bölü 8V olur. Değil mi? Buradan sadeleştirirsek M bölü 4V gibi bir karışım yoğunluğu cinsine çıkarız. Bize ne vermiş arkadaşlar? 3V hacimli sıvının yoğunluğu. 3V hacimli sıvının yoğunluğu neymiş? 2D'ymiş. 2D neye eşittir? M kütlesi var. Hacmi de ne? 3V'ye arkadaşlar. Bu 2D'ye eşitmiş. O zaman M bölü 4V neye eşittir? Biz buradan mesela M'i çekersek M burada dV cinsinden neye eşittir arkadaşlar? 2 kere 3 6 dV'ye eşittir arkadaşlar. Biz bunu kütlede yerine koyalım. M yerine, yani M bölü 4V idi biliyorsunuz. Burada şu M yerine şurada bulduğumuz dV cinsini koyalım. Ne olur arkadaşlar? 6 dV. Bunun hacmi ne kadar arkadaşlar? 4V. Böldüğümüzde bakın V'ler gidiyor. Geriye ne kaldı? 6 bölü 4. Yani 3 bölü 2 D olarak buluruz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.